天了！Yeah, Hadi bana hikaye anlat. Hikayesi. Geçen seferki gibi. Ama bu sefer sonu iyi bitsin. İyi hadi kaç. Göksu Deresi Canavarı hikayesini bilir misin? Hayır. Hemen anlatıyorum. Şimdi eskiden bu derenin etrafı sadece ormanla kapılmış. Böyle binalar falan yokmuş. Bir de ileride bir tane köy tepede. O köydeki tepeden aşağı doğru bakınca gökyüzüyle suyu aynı yerde gördüğün için buranın adı Göksu olmuş. Uyduruyorsun. <laughs> Yok ben ya anlatanları yalnız. Neyse. Bu köydeki çocuklar dereye yüzmeye, oynamaya geliyorlar. Teker teker kaybolmaya başlamışlar başlamışlar. Köylerde tabii panik demiş, benim çocuk da falan. Bir tane cesur balıkçı nöbet tutmaya karar vermiş bu gizemi çözmek için. Tam aynı böyle bir gece yine böyle bir teknede o olay gerçekleşmiş ve deniz yarılıyor ve canavarla karşılaşmış balıkçı. Ne olmuş peki? Canavar mıymış onları? Yani artık o kadar bilmiyorum. <laughs> i̇yi geceler çocuklar. Bu gece deniz çok güzel. Bakıyorum siz de iyi oturacak bir yer bulmuşsunuz. Aa, bir dakika, bir dakika. Oğlum, <laughs> ver bakayım şunları, ver bakayım. Aa. Bunlar da size ikramım. <laughs> Buyurun bakalım. Sen isteydin. Aa, ikiletme canım. Bu güzel deniz havasını bir daha bulamazsınız. <laughs> Teşekkür ederiz. Eyvallah, rastgele. Rastgele. Hadi, hadi oğlum. <laughs> hadi. İyi geceler. <laughs> İyi geceler. <laughs> şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Yok hala kapalı. Çıldıracağım. Yanında Yusuf Bey varsa merak etmeyin Nazan Hanım. Sen nereden biliyorsun Yağmur için doğru olanı? Sana fikrini soran oldu mu? Affedersiniz. Alo, Çetin. Burası çok huzurlu. Bana iyi geliyor.